Biraz hız yapalım oğlum. Olur mu? Kuzey. Biraz hız yapalım dedim. Şuradan otobana çıkabilir miyiz? Köprü. Ama anca bu kadar gidebildik. Yani arabamız sıfırlığı gitti. Şuralardan bir yerlere gidelim. Ben takla attık takla. Döndürebilir miyiz bu arabayı bir de daha? Yanmadan döndürebilir miyiz? Döndürdük. Evet, arabamız haşat oldu bile.
Ne?
Arabamız haşat oldu bile oğlum.
Ne aşağı?
Haşat yani her tarafı kırıldı demek. Şu dağa çıkabilirsek bununla güzel şeyler olabilir. Ama becerebilir.
Aşağı in.
Şu dağa çıkalım da oradan bir aşağı hızlı hız yapalım dedim ama çıkabilir miyiz bilmiyorum. Şimdilik gidebiliyoruz. Of. Yani kontrolü çok zor bu arabanın. Biraz da galiba lastiğin biri patladı. İyice gitmiyor. Zaten kapıdan biri gitmiş.
Çok zor çıkıyor. Evet, çıktık sonunda. En yüksek yere gelebildik mi peki? Yani kısmen bu civardaki en yüksek tepeye çıkmış olduk. Şimdi ne tarafa doğru atlayacağız ona bakalım. Bu tarafa atlarsak Kuzey'in istediğini yapmış oluruz. Deniz. Sen mi atlayacaksın? Gel. Al. Hadi bakalım. Dikkatli sür, denize denk getir. Gerçi deniz bilmiyorum, orada kara vardır belki. Evet, kara var. Aa, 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 aman patlayabilir. <laughs> Düz düştün.
Ne oldu?
Şimdi denize mi gireceğim bununla?
Hı.
Hayır. Hemen in, hemen in boğulmadan. Güzel. Araba suyun üstüne çıktı, o da garip.
Ne?
Gidiyor galiba. Ha tamam, su dolduktan sonra dibe gitti.
Ne?
Harika.
Neydi ve gitti?
Bu kazayı atlattık oğlum.
Ne?
Suyun dibine gitti araba.
Ne araba?
Denize bir araba daha kazandırdın.
Bir tane daha kazandırayım mı?
Denize bir araba daha kattın yani. İstiyorsan çık karaya, sana bir araba daha çıkarayım.
Tamam.
X'le hızlı yüz. Evet, tık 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 yap, daha hızlı. Heh. Evet. Böyle hızlı kulaç atıyor. Yukarı çık şimdi kareyle, uzun kare. Evet, şimdi burada ben sana bir tane hileyle araba çıkartayım.
Tamam. Al bakalım.
Ver bakalım. Sen onu aşağı mı atacaksın yine?
Ha?
Dur o zaman şurada yapalım ki bir şeye benzesin. Şurada yapalım ki oğlum.
Burada mı?
Ha, yüksekten atlamış ol.
Ha?
Ha, burası iyi değil mi?
Hı.
Buradan atlarsın. Aynı arabadan çıkar. Yoksa bir tane bu sefer şey mi? Çöp arabası mı çıkaralım? Büyük. Circle.
Çok küçük araba.
R1 circle, R1 left left, R1 L1 circle right.
Çok küçük araba.
Dur ben bir tane bunu çıkartayım. Ondan sonra bir tane daha çıkartayım. Gelir onu da alırsın. Önce dur şunu şuraya dizeyim senin için ben. Aşağı atmaya hazır hale getireyim.
Oldu mu?
Hı hı. Örümcek abideki gibi aşağı mı atacaksın sen de? Dur bir dakika.
Hı.
Ayarlayacağım sana ben bunu.
G tane.
Evet. Şimdi. Bu hazır. Bir tane daha çıkartayım sana, dur.
Circle, right, L1, L2, left, R1, L1, L1. Ah. Circle, right, L1, L2, left, R1, L1, L1, left, left, X, triangle. Evet.
Ne bu?
Bunu da belki aşağı atarsın. Uçak.
Atmayacağım.
Tamam dur.
O uçuyor.
Ya suya atarsın belki diye çıkardım işte. Döndürebiliyor muyuz bilmiyorum.
Sen atıyor. Ona binmeyeceğim ben.
Tamam. Ben sadece bakıyorum.
Hani bir tane daha araba çıkartacak dedim.
Çıkartacağım. Kamyon nereye gitti oğlum? Kamyon nereye gitti? <laughs> Şaka mı bu? Buradaki kamyon nereye gitti?
Düşersin.
Oğlum kamyon nereye gitti ya?
Düşersin.
Allah Allah. Tamam. Kamyon çıkarayım ben en iyisi, sen onu at. Burada yapamazsın diyor.
Burada mı yapayım? Burada mı yaparsın diyor.
Ya, burada çıkartma. Dur şuralarda deneyeceğim. Heh.
Hı.
Al bakalım. Al.
Ne bu? Hı?
Bunu aşağı at bakalım. Nasıl atacaksın?
Ha? Gel bakalım.
Önce biraz geri git. Hızını almak için. Ha, direkt atlayacağım mı? Of! Of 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 of. Oğlum nereye gidiyor? Akıntıya kapıldı gidiyor.
Ne?
Tamam git oraya, bir tane daha çıkartayım sana başka bir şey. Onu da at. Aslında şuradan ver, ben seni daha güzel bir spota götüreyim, ver.
Ne?
Daha güzel bir yere gidelim, oradan atlat.
Tamam.
Aman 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 aman.
Ne oldu?
Suyu boyladık.
Kayalım ya.
Tamam şey yapacağım sana.
Kayalım kayalım.
Tamam dur. Kayarsın. Şuraya gidelim. Daha yüksek.
Oradan ne yapalım?
Oradan istediğin arabayı aşağı atarsın.
Bir de kendim atlarım değil mi?
Onu da yaparsın istersen.
Kendim atlayayım istersen.
Tamam, onu da yaparsın. Hangisine bak, buraya bak, buraya.
Büyük.
Buradan aşağı atlamak çok zevkli olabilir.
Atlamak istiyorum çok zevkliden.
Tamam, çok zevkli atlarsın. Dur, bir tane sana yarış arabası çıkarayım bu sefer.
Ondan ne yapayım?
Sanchez neymiş ya? Circle X L1, Circle Circle L1, Circle R1, R2. Oo, motorla atlamaya ne dersin?
İsterim çok.
Dur. Al. O müzikle beraber mi? Hayır. <laughs>
Ne oldu?
Atladım.
Kim atladı?
Çık yukarıya, yeni bir şey çıkarayım sana. I heard dedi bak.
<laughs> Ne yapıyorum?
Harika. Yüzüyorsun.
Ama çok uzak.
Evet.
Uzak mı?
Uzak. Geri git, oraya gitme. Eski yerimize çıkalım yukarıya. Motorla atladığın yere çık.
Bura mı motorla atladım ya?
Hı. Sana limuzin çıkarayım, limuzinle atla bir de. Ver bakalım.
Bura... Yağmur yağdır.
Yağmur yağıyor zaten bak. Kareyle zıpla. <laughs>
Ne oldu?
Suya cup diye düştün, ne olacak?
Yağmur yağdıracağım mı?
Yağıyor zaten.
Tekrar yağdır ama. Kar yağdır.
Yağdırırız. Aferin. Harika bir atlayıştı. Hayır. Harikaydı.
Harikaydı.
Harika. Bir daha yap istersen.
Bura derin dağ değil mi?
Hı.
Uzak oluyor oraya yavaş yavaş ama.
Orası biraz uzak. <clears throat> İstersen hızlı yüzmeyi açayım sana. Hı?
Hı.
Ver. Gerçi geldin neredeyse.
Nereye?
Karaya. Oo, dibe mi daldın?
Hı.
Motosiklet kaskın da kafanda.
Neyi?
Motosiklet kaskın kafanda kalmış.
Hep mi?
Evet.
Ama çıkarmıyor değil mi?
Neden çıkarmadı anlamadım. Çıkarıyordu motor gidince. Oo, burada burasıydı işte, güzel. Koyalım mı arabayı? Limuzine. Ha, limuzine atlatacağım mı? Kendim mi atlayacağım?
Hı.
Kask gitti. Güzel.
Bana denizden atlamayı aç.
Şey mi? Uzak arabayla mı atlayacaksın?
Evet.
Tamam, limuzine ne dersin?
Çok iyi.
Limuzinle atlamaya okey misin?
Uygun.
Yapma öyle oraya. Burası uygun mu?
Uygun. Uygun bura.
Şöyle. Tam şurası. Şimdi limuzini çıkartalım. Limo nerede? Limo, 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 limo burada. R2, right, L2, left, left, R1, L1, circle, right.
Ne çıkardın?
Al bakalım.
Hı?
Hı?
Ne çıkardın?
Limuzin dur, vereceğim sana. Düzelteyim.
Kendime beyazladı.
Evet.
Hı?
Evet.
Hadi oldu.
Tamam dur. Işıklarımızı da yakalım. Bekle.
Yanmıyor mu?
Yandı yandı.
Yansın yansın.
Tamam. Müziği de kapatalım. Dur, müziği kapatalım. Ah.
Ne oldu?
Evet, atlayabilirsin oğlum. Oo, balıklama da aldım be.
Ne?
Balıklama da aldım.
Çıkacağım.
Milyon dolarlık araba denize gitti oğlum ya.
Ne?
Pahalı araba.
Nereye gitti?
Denizin dibini boyladı.
Kim?
Araba. Yeni bir şey daha çıkaralım mı? Bu sefer küçük şey arabası. Golf arabası atalım. Çık yukarıya.
Buradan mı çıkıyor?
Sen yerimize çık sen. Hı. Karele. Hayır. Harika. Harika.
Hayır.
Ver şimdi ben sana bir golf arabası çıkarayım.
Hayır, daha yükseklere çıkalım. Zevkli yere.
Tam burası zevkliydi. Daha yüksek mi orası? Bak bakalım bir, tamam.
Çok yüksek orası.
Tamam bir git bakalım, olabilir.
Aşırı yüksek. Oo, baksana. Nereye yüksekler? Böyle ne yüksekler bu?
Evet, burası iyi. Burada dur bence. Ver bana şimdi. Çıkarayım şeyi. Golf arabasını. Burayı iyi. Tamam. Golf arabası çıkarmayacağız mı? Kendim mi atlayacağım?
Ha.
Ha, hadi söylesene oğlum. Cıp.
Ne oldu?
Cıp diye daldın suya.
Ben oradaki ben taşlara çıkmak istiyorum.
Tamam dur.
Çok uzak değil mi adam?
Orada biraz uzak. Şuradan bir tane golf arabasını bir at bakalım suya.
Hı.
Michael Jordan'ın golf arabasını. Aman. Buradan. Şuradan gidersin. Şimdi çıkaralım golf arabasını.
80, 799.
Al bakalım.
Ne bu?
Golf arabası bu oğlum. Al bakalım. Dur ışığı da yakalım.
Hı.
Bunun ışığı yok mu yoksa?
Yok.
Ha, bunun ışığı yok. Arka ışığı var mı? Arka ışığı da yok. Korna. Korna var.